Esenlikler arkadaşlar, Fenerbahçe serimizin altmış birinci bölümüyle karşınızdayım. Şimdi hemen bölüme geçeceğim. O bölüme geçmeden önce lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet, geçen bölümde ne olduğuyla başlayalım. Geçen bölümde önce transferleri konuşmuştuk. Daha sonra transferlerden sonra bir Trabzonspor maçımız vardı. Şimdi bu, bu bölümde Trabzonspor maçımız var yine. Daha sonra Antalyaspor deplasmanına gideceğiz. Şimdi yine geçen maçta Kadıköy'deydik. Yine Kadıköy'deyiz. Süper Kupa maçı e, ilginç bir şansla Türkiye, yani Fenerbahçe stadında oldu. Şimdi yine Fenerbahçe stadındayız. Şimdi bildiğiniz gibi Evan Ferguson sakat olduğu için maça Rodrigo Ribeiro ile başlıyoruz. Onun dışında şu an benim kullanmak istediğim ilk on bir ile sahada olacağız. Sadece buradaki tek farklı oyuncu Rodrigo Ribeiro yerine Evan Ferguson olacak. Şimdi maçımıza başlayalım Kadıköy'de bakalım ilk Trabzon maçına. Evet, Kadıköy'de maç başlıyor. Fenerbahçe Trabzon maçı. Sezonun ikinci maçı, sezonun ikinci derbisi ve yine Kadıköy'de ve yine Trabzon'a karşı. Böyle ard arda ilginç e, denk gelmeler. Bakalım bu maçı nasıl bitireceğiz. Şimdi Desire Doué korner kullanıyor. Orta içeriye doğru uzaklaştırdılar. Seken top Kyle Walker aldı. Kyle Walker. Kyle Walker verdi pası Desire Doué'ye doğru. Desire Doué. Ashley Phillips'e. Ashley Phillips. Ashley Phillips. Sergey Mila, Sergey Lamine Yamal. Desire Doué. Desire Doué döndü. Gutierrez'e verdi. Gutierrez. Rodrigo Ribeiro. Rodrigo Ribeiro atıyor. Fenerbahçe bir sıfır önde. on dördüncü dakikada Fenerbahçe Rodrigo Ribeiro öne geçiyor. Tekrar izliyor Sergey Milankovic. Verdi kesi. Lamine Yamal'a. Lamine Yamal döndü. Desire Doué'ye. Desire Doué'den Gutierrez. Gutierrez bıraktı. Rodrigo Ribeiro hareketleniyor. Topu ağlarla buluşturuyor. Fenerbahçe bir sıfır önde. Malheiro. Verdi Tulio'ya. Malheiro. Şimdi Lamine Yamal bıraktı orada Rodrigo Ribeiro. Rodrigo Ribeiro tekrar Lamine Yamal'a. Lamine Yamal gidiyor. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Lamine Yamal girmeye çalıştı. Seken top Eren Sagal. Sagal. San, Satriano. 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 Kyle Walker girdi araya, aldı topu. Kesiye verdi. Kes'ten Sergey Milinkovic Savic. Ashley Phillips. Sergey. Pasını verdi Rodrigo Ribeiro'ya. Rodrigo Ribeiro bıraktı Luis Diaz. Luis Diaz gidiyor. Luis Diaz. Luis Diaz'la bir faul Tulio'dan. Şimdi orada bir VAR'dan kontrol çekti ama ceza alanı dışında gibi görmüştüm ben.
Penaltı yok. Evet, beklediğim gibi penaltı yok kararı çıktı. Maç devam ediyor şimdi Fenerbahçe'nin bir sıfırlık üstünlüğüyle. Malheiro tacı kullanacak. Okay'a verdi. Okay. Okay pası Muhammed Çam. Tekrar Sikan'a. Sikan'dan Serdar Taşçıoğlu. Serdar Malheiro'ya verdi. Malheiro Gutierrez araya girdi, aldı topu. Gutierrez uzun oynadı. Malheiro araya giriyor. Okay. Satriano. Orada Kyle Walker. Engel Desire Doué araya girmek olmalı. Scalvini. Sergey. Sergey'den Rodrigo Ribeiro. Muhammed Çam araya girmek Desire Doué koştu aldı topu. Desire Doué'den Gutierrez. Gutierrez. Gutierrez verdi pasını Scalvini'ye. Scalvini. Scalvini. Sergey Milinkovic-Savic. Verdi pasını Lamine Yamal'a. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Desire Doué. Desire Doué atıyor iki sıfır. Desire Doué. Fenerbahçe iki sıfır öne geçiyor Trabzon karşısında. Desire Doué'nin golüyle. Tekrar izleyeceğiz şimdi bu harika golü. İşte burada Sergey. Verdi pasını Lamine Yamal'a. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Bırak Desire Doué'ye. Desire Doué burada sıyrılıyor. Kaleci karşı karşıya kalıyor ve top ağlarda. Sergey. Pasını verdi Ashley Phillips. Ashley Phillips. Ashley Phillips gidiyor. Ashley Phillips. Kyle Walker'a. Kyle Walker'da Ashley Phillips. Kessie. Kessie'den Desire Doué. Desire Doué bıraktı Gutierrez'e. Gutierrez'in ortası Rodrigo Ribeiro vurdu. üç oldu. otuz beşinci dakika. Fenerbahçe üç sıfır öne geçiyor Trabzon karşısında. Tekrar Kyle Walker döndü. Ashley Phillips bıraktı Kessie'ye. Kessie'den Desire Doué'ye. Desire Doué dönüyor Gutierrez'e. Gutierrez'den tek dokunuş pas. Rodrigo Ribeiro gelişine vuruyor ve top ağlarda. Fenerbahçe adeta bir makine gibi işleyerek golü attı. Şimdi Tulio pasını verdi. Scalvini orada araya giriyor. Scalvini. Scalvini verdi pasını Luis Diaz. Luis Diaz gidiyor. Luis Diaz. Luis Diaz'a bir müdahale. Luis Diaz koştu, döndü, top aldı. Pasını veriyor şimdi Luis Diaz. Gutierrez. Desire Doué. Desire Doué döndü vurdu Uğurcan. Lamine Yamal seken topu aldı. Lamine Yamal'ın pası Desire Doué. Desire Doué'nin önünde kalıyor top. dört oldu. kırkıncı dakikada Fenerbahçe dört sıfır önde. Desire Doué atıyor. Tekrar izliyoruz. Gutierrez burada araya girdi. Desire Doué'ye verdi. Desire Doué vurdu. Uğurcan kurtardı. Lamine Yamal döndü. Pasını verdi. Muhammed Çam orada araya girmeye çalıştı. O arada karambol top Desire Doué'nin önünde kalıyor. Desire Doué topu ağlarla buluşturdu.
Fenerbahçe dört sıfır önde. İlk yarıyı dört sıfırlık skorla bitiriyor Fenerbahçe. Şimdi ikinci yarıya başlıyoruz. Kadroda bir değişiklik yapmadan. Bakalım ikinci yarıdan nasıl bir maç bizi bekliyor. Şu ana kadar altmış beşinci dakikayı geride bıraktık. Çok fazla pozisyon yaşanmadı. Daha çok çabalayın beyler. Kesin bir sarı kartı var. Buradan hemen birkaç oyuncu değişikliği yapalım. Kesi yerine Salih, Kyle Walker yerine Mert Müldür, Luis Diaz biraz yorgun. Oraya Ahmet Diallo'yu koyalım. Bakalım Sergey yerine de Sergey dursun şimdilik. Sergey yerine de İsmail Yüksek'i koyalım ya. İsmail Yüksek. Fenerbahçe oyuncu değişikliklerini yaptı. dört oyuncu değişikliği yaptı. Türk oyuncularını sahaya sürdü. Evet, maçın ikinci yarısında çok sakin bir maç gerçekleşti. Neredeyse hiçbir pozisyon yaşanmadı. Ve artık doksan artı iki ile maçın sonuna doğru yaklaşıyoruz ve maç dört sıfır bitiyor ilk yarıdaki skorla. Aferin beyler, iyi bir galibiyet çıkardınız. Ve Trabzon'da ikinci maçta da yeniyoruz ikinci kez. Gutierrez'in iki asisti var. Lamine Yamal'ın iki asisti var. Yine Desire Doué iki gol attı. Rodrigo Ribeiro iki gol attı. Yani oyuncularımız gayet güzel performansları gösterdiler bu maçta. Şimdi Antalyaspor deplasmanına doğru gideceğiz. Şampiyonlar Ligi maçları daha başlamadı. Onlar da artık e, Eylül'den sonra zannedersem başlayacaklar. Bu arada bir transfer de yapmıştık ben onu. Ha, Fred'in transferinden iki nokta dört milyon euro geldi. Güzel. Tamam. İşte göstereyim. Emir Ortakaya'yı aldık Milan'dan. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir profili var. on üç milyon euroya aldık Emir'e. Emir de e, Yusuf yerine bizim dördüncü stoperimiz olacak.
Yani yedeklerde de Türk oyuncularda da kaliteyi bir tık arttırmak için böyle bir değişiklik yaptık. Tabii Yusuf e, bizim rotasyonumuzda olabilecek yeteneğe sahip bir oyuncu. Ama kendini geliştirmesi ve düzenli forması için o forma bulması için onu şeye gönderdik. E, Hamburg'a gönderdik. O da Hamburg'da oynamaya başlamış. Yani gayet oynuyor. Bundesliga'da bakalım nasıl bir performans gösterecek bu sene. Tabii böyle kiralıklar da oyuncularımızın farklı liglerde tecrübeler edinmesini sağlıyor. Şimdi güzel. Genç yeteneklerimiz burada. Genç yeteneklerimiz için birkaç transfer çalışmamız vardı. Ben ilk de aslında şeye baktım, daha yüksek bir e, şey gösteriyordu ama bir milyon verdik. Ben zannetmiyorum. E, daha çok gelişebileceğine inandığım bir oyuncu benim. Bazen burada e, düşük gözükse de daha yüksek çıkabiliyor. Yani profili güzel çünkü güzel bir profili var. Teknik özelliklerini birazcık geliştirdiğimizde ilk on birde rahat bir şekilde oynayabilecek bir oyuncu. Güzel, yine U on dokuzda oynamasını istediğimiz oyunculardan biri. Orta saha, savaşçı orta saha, güzel defansif orta sahada özellikleri var. Şimdilik iki katı yoğunluk yapalım. Onun dışında devam edebilir. Heh, diğer transferimiz vardı. Rıfat Gayla da e, gördüğünüz gibi potansiyeli çok yüksek bir oyuncu. Bir yıl sonra beş milyon euro ödemek kaydıyla aldık Rıfat'ı. Yani şu zihinsel özellikleri bakın çok güzel. Zihin, kara, on dokuz kararlılığı var. Karar alması biraz düşük ama gelişecektir. Ee, yani vücut zingeli, denge, dayanıklılık güzel. Daha on beş yaşında fiziksel özellikleri çok çok gelişecektir. on beş yaşında bir stopere göre çok iyi. Onu da geleceğe yönelik aldığımız e, altyapı için aldığımız Türk oyunculardan, hani rege, regen, regenlerden hani kendi yetiştiremediğimiz, bulduğumuz Türk regenleri toplamaya çalışıyoruz biraz da. Onu da yani normalde on sekiz yaş alttaki bir oyuncuyu getiremiyoruz ama sağ olsun Türk, Türk oyuncu olduğu için getirebilme şansımız oluyor. Pasör stoper oynatacağız. Pasör savunma.
Bu oyuncunun bireysel antrenmanı. Güzel. Bunlar şimdi U on dokuzda şimdilik durabilecek oyuncular bunlar. Bir oyuncu daha vardı. Onun, onunla da bir, birkaç oyuncuyla böyle, e, geleceğe yönelik ufak, gerekirse bonservisini şimdiden, şimdiden para harcayarak alabileceğimiz oyuncular. Kenan da evet seksen yedi milyon euroya yüz on dörde kadar çıkardı. Tottenham'a transfer olmuş. sekiz buçuk milyon euro da maaş alacak. Tottenham Kenan'a iyi bir yatırım yapmış. Sanırım Heung-min Son yerine almayı planlıyorlar Kenan'ı. Şimdi Antalyaspor maçına doğru devam ediyoruz. Burada bir Cankut'a kiralık teklifleri var. Hı hı, yıl olur, sıkıntı yok. Oynadığı sürece çok önemli değil. Şu anlık nerede oynadı? Güzel. Şimdi Antalya maçına doğru ilerliyoruz. Salih de izleniyor da Salih'i satma planım yok ya. Ben bu kariyerde bir şey fark ettim bu arada. Hani inanılmaz bir şekilde, e, belli yaştaki yetenekli Türk oyunculara hani Araplar kancayı takıyor. Bir, bir ilgileri var bizim lige de. Bu sefer S-, Salih'le başlamış olalım ikinci maçımıza. Hani ilginç de paralar veriyorlar. Hani aklınızda bulunsun, kariyerlerinizde işinize yarayabilirler. Ya tabii bazı oyuncuları almayı çok zorlaştırıyor. Özellikle, e, bonservisi elinde kalan oyuncular da yarışırken çok üzü-, üzebiliyor Arap takımları. Çünkü çok absürt rakamlar teklif ediyorlar. Yani sizin beş altı milyona ben buna verebilirim diye düşündüğünüz oyuncu bir anda on beş milyona gidebiliyor. Şimdi Salih, korneri kullandı. Lamine Yamal. Orada uzaklaştılar. Kesiverdi pası Luis Diaz'a. Luis Diaz vuruyor ve gol. sekiz dakikada Luis Diaz'ın golüyle Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor. İşte Salih'in ortası. Burada uzaklaştırdı savunma. Lamine Yamal'ın kafası bir kez daha savunma uzaklaştırıyor. Kesiverdi Luis Diaz'a. Luis Diaz vuruyor, Fenerbahçe Antalya'da öne geçiyor.
Sergey Milinkovic-Savic orta içeriye doğru. Şimdi Salih uzaklaştırdılar. Sergey. Sergey pası Luis Diaz'a. Top sekiyor şimdi Luis Diaz tekrar topu Scalvini. Scalvini pasını verdi Ashley Phillips'e. Ashley Phillips. Ashley Phillips. Scalvini'ye veriyor topu. Scalvini. Sergey Milinkovic-Savic. Girdi ceza alanına doğru giriyor, uzaklaştı. Şimdi Lamine Yamal'a verdi. Döndü. Lamine Yamal'dan Salih'e. Salih'ten Kessi'ye. Kessie. Kessie bıraktı Gutierrez'e. Gutierrez'in pası. Sözleşiyor ve Gutierrez'e bir müdahale. Penaltı. Penaltı. Evet. Gutierrez. Hakem direkt e, Gutierrez dengesini kaybetti. Düdüğü çaldı. Penaltı veriliyor. Fenerbahçe penaltıyı kullanacak. Topun başında Kessie var. Franck Kessie geliyor. Kessie vurdu ve iki sıfır. Fenerbahçe iki sıfır öne geçiyor Kessie'nin golüyle. O da Arabistan'dan gelen bir oyuncu. Daha önce Arabistan'a gitmeden önce Barcelona'da olan Barcelona Arabistan'a gitmişti. Sözleşmesi bitince hemen anlaştık ve takımımıza takımımıza kattık. Evet, maça devam ediyoruz. Fenerbahçe'nin iki sıfırlık üstünlüğü var Antalya'da. İkinci yarıya başladık şimdi. O Gutierrez'in bir sakatlığı var hemen. Patrick Dorgu'yu alalım Gutierrez'in yerine. Evet, yeni transferimizi Gutierrez'in ufak sakatlığı sonucu ilk maça çıkmış oluyor. Şimdi Salih korneri kullanacak. Salih orta içeriye doğru uzaklaştırdılar. Luis Diaz'ın de Rodrigo Ribeiro vuruyor dışarıya. Antalya'da maç iki sıfır devam ediyor. Salih'i çıkarabiliriz belki. Lamine Yamal, Luis Diaz. Bunlar çıkarılacak. Lamine Yamal biraz yorulmuş. Cengiz alalım yerine. Kyle Walker'ın yerine e, Mert Müldür alalım. Arkadaşlar yüzde yetmişin aşağı yukarı altına indiğinde oyuncuları değiştirmeniz özellikle yaşlıysa daha iyi olabilir. Sergey'in yerine Desire Doué'yi koyayım. Luis Diaz'ın yerine Amad Diallo'yu atalım.
Hem bu şekilde oyuncuları daha e, zinde tutabilirsiniz. Sergey verdi pası Kyle Walker'a. Kyle Walker, Yusuf girdi şimdi Kyle Walker. Topu kaybetmeme. İşte Phillips. Phillips. Döndü. Salih'e. Salih. Scalvini. Scalvini pasını veriyor Kesi. Kesi Rodrigo Ribeiro dur. Burak Bozbey girdi araya. Bruno Jose. Bruno Jose uzun oynuyor. Şimdi oyuncu değişikliklerimiz gerçekleşti. Fenerbahçe de bu anda beş değişiklik de gerçekleştirmiş oluyor. Tacı şimdi Dorgu kullanacak. Patrick Dorgu. Pası verdi Amad Diallo'ya. Patrick Dorgu kesiyor. Amad Diallo. Rodrigo Ribeiro. Rodrigo Ribeiro. Salih önde kaldı top. Salih. Salih vuruyor, direkten döndü. Cengiz Ünder koşuyor şimdi, aldı topu. Cengiz. Yusuf kaydı ve topu taca gönderdi. iki sıfır Fenerbahçe önde şu an. doksan artı dört verdiler. Mert Müldür tacı kullanacak. Mert Desire Doué'ye. Desire Doué. Verdi Ashley Phillips'e. Ashley Phillips. En geriye döndü. Kaleci Trubin'e. Trubin. Trubin'den Scalvini. Scalvini pası Kesi'ye veriyor. Kesi. Dorgu'ya. Dorgu'dan Amad Diallo. Amad Diallo koşuyor. Amad Diallo pasını verdi Kesi. Kesi'den Desire Doué. Cengiz Ünder vuruyor. üç sıfır. Cengiz attı Desire Doué'nin asistinde. Fenerbahçe üç sıfır öne geçiyor. Tekrar izliyoruz golü. Amad Diallo burada geldi. Pasını verdi Kesi'ye. Kesi harika bir teknik vuruş. Desire Doué orada Cengiz'i gördü. Cengiz gelişine vuruyor ve top ağlarda. Bir anda atağı başka bir kanada kaydırıp hemen golü top, golü attık. Ve bu skorla Fenerbahçe üç sıfır maçı kazanıyor. Evet. Aferin beyler, iyi bir galibiyet aldınız diyoruz. Kadıköy'de maç üç sıfır. Pardon, Kadıköy diyorum. Alanya'da maç üç sıfır bitiyor. Güzel. İşte Phillips'le de konuştuk. Kesi de güzel bir gol bir asistle bitirmiş maçı. Gayet güzel. Hem Sergey hem Kesi yani gayet e, bu sezonun en formda, en gözde isimleri olacak gibi duruyor ikisi de. Yani e, o orta üçlümüz, iki kanadımız, forvetlerimiz hepsi çok iyi. Roma Rodrigo Ribeiro'ya bir teklif yapmış ama satmayacağım. Hani yirmi iki milyonluk bir teklif yapmışlar. Ama satmayı planlamıyorum. Burada da evet Aybars Ünal Yeni transferimiz. Bir genç oyuncumuz daha. Yani, e, bir santrafor göre bitiriciliği düşük ama on altı yaşında potansiyelli bir oyuncu. Bakalım bu ufak ufak denemelerimizden güzel şeyler çıkabileceğini düşünüyorum ben. Yine Aybars'la Aybars'a özellikle bitiricilik çalıştıracağız. <laughs> Bu oyuncunun bireysel antrenmanı iki kat yoğunluk diyelim. Komple forvet olmak için çalışacak hücum. Aybars'ın önünde bakalım. Bunlar hep, e, geleceğe yönelik, e, transfer. yüz bin euro verdik Aybars'a. Çok para vermedik. Yani yüz bin euro çok bir para değil. Böyle Almanya'dan topladığımız geleceğe yönelik denemeler. Bakalım yani bu e, günün sonunda bu denemeler istediğimiz noktaya ulaşabilecek mi? Bunlar tabi birkaç yıl içinde görülecek şeyler. Yine Rodrigo Mora da e, Almanya'ya giden oyuncularımızdan, hani Hamburg var. Hatta bir şöyle bir bakalım. Bu sezon bayağı Almanya'ya oyuncu yolladık. Hamburg var. Bakalım. Uğur gitti. Yani İtalya, Hamburg, İngiltere. Yani Köln, Hamburg iki oyuncumuz var. Böyle karşılıklı rakip oldular. Kiralık giden oyuncularımız. Bu sezon iyi para harcamışız. Yani geçen sezon da iyi para harcadık. Geçen sezon yüz seksen iki milyon harcadık. Bu sezon iki yüz on yedi milyon euro harcadık. İki sezonda da iki yüz, yani beş yüz milyon para har-, dört yüz doksan dokuz milyon para harcamış olduk. Bonservislerden gelirimiz ise iki yüz on dokuz milyon falan. İlk sezon pek para harcamamıştık. Bakalım ilk sezon daha, ee, yani ilk sezon sadece otuz yedi buçuk milyon harcadık. İkinci sezon bayağı bir para harcadık. Bu sezon da bayağı bir para harcadık. Bakalım artık bu sezon, e, bu yapılan transferlerin karşılığı olarak Şampiyonlar Ligi finali bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bu bölüm çok uzadı. Şimdi bölümün sonuna gelmiş olduk. Yeni altyapıdan denemelerimiz var. Altyapı, yani tam altyapı oyuncular olmasalar da bunlar genç Türk oyuncular ve altyapımıza katmış olduğumuz için ve bir süre bizde oyuncular aslında altyapı oyuncumuz gibi gözüküyorlar. Şimdi bakalım bu yeni transferlerimizden istediğimiz katkıları alabilecek miyiz? Onların oynaması için elimizden geleni yapacağız. Şimdilik bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esenlikler.